Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Emaar AVM'deki Zara Home'a geldim arkadaşlar. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Şimdi videomuza geçelim. Şöyle 1790'a şöyle sıvı sabunluk seti var. Standlı. Bir de şöyle bu modeli var. Bu da aynı şekilde beyaz rengi. Bir de şöyle sünger koyma yeri var. Bulaşık sabunluk. Bunun fiyatı da 1090 lira. Bu şekilde. Bir de şöyle geniş olanı var. Modeli bu şekilde. Bunun fiyatı da 1090 TL. 590 TL'ye bir de şöyle servis gereçlerini koymak için bir vazo var. Bu şekilde. 470'e şöyle ahşap saplı silikon ucu da servis gereçleri şöyle çeşitleri bu şekilde. Bunlar da aynı fiyat. 590 TL'ye şöyle mutfak bezleri var. İkili bunlar. Şöyle renkleri de var. Bu şekilde. 990 TL'ye şöyle derin bir kase var. Cam. Bir de bu şekilde bardak altlığı var. Dörtlü şekilde satılıyor. Şöyle çeşitli. Bunun fiyatı da 1090 TL'ye geliyor. Bir de şöyle modeli yağdanlık var. 990 TL'ye. 1390 TL'ye şöyle standlı, ahşap standlı yağdanlıklar var. Bu şekilde boyutları. Bir de şöyle cam kapaklı ahşap standlı kek panosu var. Bunun fiyatı da 1790 TL. Bir de şöyle tereyağlıklar var. 990 TL'ye. Rende de 790 TL'ye. Bir de böyle akasya ağacından havanlar var. Bunun fiyatı da boyutu bu şekilde. Bunun fiyatı da 1090 TL. Şöyle şekerlikler var 590 TL'ye. Bu şekilde kapaklı. Şöyle ikili fincan seti var. Çay seti. Bu da 430 TL. 430'da şöyle tuzluk. 2390'a şöyle ahşap bir tepsi. 590'a şöyle vakumlu kapağı var ahşap. Kavanoz. Desenli tatlı tabağı şöyle 350 TL'ye.
Şöyle çukur tabağı da, bunun fiyatına bakayım. Şunun fiyatını bir bakayım, söyleyeyim size. Bu çukur tabakların fiyatı da 350 TL. Şöyle bir kase 290 TL. 790'a servis tabağı. Şöyle kasesi boyutu bu şekilde göstereyim. Bu da 530 TL. Şöyle tatlı tabağı da 530 TL. Bir de şöyle indirim köşesi var. Bardaklar, tabaklar falan. Şöyle bir tabak modeli 250 TL. Bu model. Şuna bakalım. Şöyle bir model. Bu da 550 TL. Şu kaseye bakalım. Bu 1090 TL. Bunda kırmızı etiketi yok. Şöyle bir uzun. Dur anneciğim. Bunun fiyatı 950 TL. Şöyle sonluk tabak. Bardaklar var 180 TL'ye. Şöyle ayaklı bardaklar 250 TL. 950 TL şöyle karaf. Şöyle servis tabağı da 950 TL. Kase 410 TL. Şöyle balıklı sunumlu 550 TL. Şöyle minik olanı da var. 350 TL. 250 TL. Bu modelde 180 TL. Bir de şöyle organizer metal kutu var. Askılığı da var bu şekilde. Bu 590 TL. İkili mutfak kurulama bezleri var. Bunlar da kırmızı etiket. 350 TL. 350 TL'ye düşmüş. Şöyle çiçekli bir desenine bakalım. Bu da 350 TL'ye düşmüş. 470'ten. Şöyle farklı bir deseni de var. Onu da göstereyim size. Bu da aynı 350 TL'ye düşmüş. Bunlar ikili. Bir de dekoratif yastıklarda da indirim var. Kırmızı etiket indirim. Mesela bunun fiyatı 730 TL'ye düşmüş bu desen. Şöyle bir model var. Bu da 730.
Şu modele bakalım. Bu da 1190. Şöyle çizgili. Boyutu bu şekilde. Bu da 1190 TL. Bunun fiyatı yazmıyor. Şuna bakalım. Bu da püsküllü kenarları bu şekilde. Dört bir kenarı. Bu da 1190 TL'ydi herhalde. Bakalım, yok. 950 TL bu. 950 TL düşmüş. Bir de şöyle metal renginde abajur var. 2390 TL'ye. Şöyle tabaklar var. Dekoratif tabaklar 1790 TL bu boyutu. Bir de şöyle bayağı bir büyük boyutu var. 3490 TL'ye. Bir de şöyle gold mini abajur var. Şöyle. Bunun fiyatına bakalım. Bunun fiyatı 1490 TL. Şöyle üstü mermer. Altı ayakları bu şekilde. Dekoratif sunumluk var. Bunun fiyatını yazmamışlar. Şurada bakayım var. Yok, buraya da yazmamışlar. Şu küçük olanla yazmışlar. Küçük olanı 790 TL. Bu şekilde. Bunun fiyatı da 1790 TL. 2190'a şöyle üstü bayağı mermer, altı gold ayaklı dekoratif tabak var. Bir de şöyle küçük olanı var. 1190 TL'ye ama gerçekten bayağı ağır yani. Şöyle cam çerçeveler var. Çok şık. Bunun fiyatı 990 TL'ye. Şöyle bir de bir büyüğü var. Bu 13'e 18 santim. Bunun fiyatı da 1090 TL. Şöyle bir modeli var. Bunun fiyatı da 990 TL. 15 santim diyor. 18 santimin fiyatına bakalım.
1190 TL bu da. 1090 TL'ye de şöyle ikili böyle kitap şeklinde. Şu büyük olanın fiyatına bakacağım. Bu büyük olan da 1490 TL fiyatı. 15'e 20 santim. Böyle uzaktan göstereyim. Bir de şöyle modeller var. Kenarları gold çerçeveli. Onların fiyatına bakamıyorum. Bir bakayım. Onların fiyatını bulamadım. İkili yastık kılıfları da 650'ye düşmüş. 990 TL'den. Modellerini size şöyle göstereyim. Bu taşlı terlikler de indirimde. Bunlar da 2200'den 1490'a düşmüş.
Normal nevresimler de yine 2000 lira civarında yani. Bunlar da yine ayrı ayrı. Sadece örtü.
Bir de şöyle modeller var. Bunun fiyatına bakalım. 1490 TL. Şu model önü kapalı. Bunda da kırmızı etiket var. 1190 TL. Şu leoparlıya bakalım. Bu leoparlı da 990 TL. Şöyle modeli. Altı da bu şekilde. Bu gold abajurların şöyle beyaz rengi de varmış. 1790 TL'ye. Şöyle gümüşü de var. Aynı şekilde. Burada o çerçevelerin gümüş çerçevelisi de var. Şöyle minimal bir vazo 590 TL'ye. Şöyle şekilleri değişik. 590 TL bunlar. Şunun fiyatına bir bakalım. Bu tepsi de gümüş tepsi de 2990 TL'ymiş. Bu mum tutucular da 350 TL'ye. Dörtlü mumlarda 470 TL'ye. İki rengi var şu an. 15'e 15 santim şöyle çerçeve siyah kenarları 1490 TL'ye. Bir de şöyle demir tutucusu var. Bu da 790 TL'ye. Bu şekilde. Şöyle mumluklara bakalım. 1090 TL. Şu mum modeline bakalım. Bunun fiyatı da 350 TL'ye. İkili.
Bunların her rengi varmış ama fiyatları yazmıyor. 1190'a 140K, 190 santim şöyle ucu püsküllü, şöyle ince koltuk şalı veya şöyle ince koltuk örtüsü battaniye de yapabilirsiniz şöyle. Bunların farklı renkleri de var. Yeşili var. Şöyle vizyon rengi var bir de. Üç rengi var bunların. Şöyle 470'e kırlent kılıfı, ince uzun, içi dolu. Şöyle kenarları böyle işlemeli. Şort 2190 TL. Şortun şöyle askılı, düğmeli üstü de var. Bu da aynı şekilde. Bunun fiyatı da 2190 TL. Bir de şöyle farklı bir modeli var. Uçları böyle. Rengi çok güzel ama burada belli olmuyor, böyle açık yeşil. 1490 TL'ye. Üstü de böyle. Çok şirin. Şöyle alt kısmı böyle. Arkası da bu şekilde. Üstü de 1490 TL. 990 TL şöyle beli lastikli bağcıklı. Altı da bu şekilde. Şöyle transparan terlik var. Bunun fiyatı kopmuş. Şuradan bakalım. Buradan da kopmuş. 1490 TL'ye. 590 TL'ye şöyle beşli gold askılık var. Şöyle üçlüler var, ahşap askılık. Bunlar ne kadarmış? Bunlar da 350 TL. Pantolon askılığı var. Bunlar kaçlı? Bunlar da üçlü. Bunun fiyatı da 470 TL. Şöyle mumlar da 550 TL, 890'dan düşmüş. O da kokuları var 950 TL'ye. Bunlar da 550 TL'ye düşmüş. Şöyle farklı kokuları. Kırmızı etiketli banyo aksesuarları da var bu şekilde. Şimdi bunlara da bakalım. İndirimli. Kırmızı etiketli. Bu da 650 TL bu model. Sıvı sabunlu. Şöyle bir model var. Bunun fiyatı da 650 TL. Şöyle sade bir model var. 650 TL yine aynı. Bu da Akasya'nın 550 TL. Sabunlu. Şöyle diş fırçalık 350 TL. Modelleri de var. 470 TL. Şöyle yeşil rengi de var.
350 TL diş fırçalıklar. Şöyle şirin bir modeli var. Bu da 470 TL. 650 TL bu da. 250 TL. Şuna bakayım. 350 TL bunlar. Kahverengi de var. 180 TL. 350 TL. Şuna bakayım. Kaldıramıyorum. Çok ağır. Bir saniye şöyle bakayım. Bu da 1590 TL'ye. Şöyle mermer sunum havlular var. Fiyatlarına bakalım. 950 TL. 50'ye 70 santim. Laciverte bakalım. 950 TL. Bir de şöyle bir model var, banyo seti. Sıvı sabunluk. Modeli bu şekilde. 1390 TL. 1100 TL. 1090 TL. Şöyle diş fırçalık. Şöyle kapaklı bir kutusu. 1490 TL.
El havlusu herhalde bunlar ya.
1090 TL sabunluk. 350 TL'ye şöyle mutfak havluları var. 30'a 50 santim. Boyutu bu şekilde. Bir de şöyle havlusu var. Bunların fiyatına bir bakayım. Leopar 1490 TL. Bu da 90'a 150 santim. Bir de şöyle rengi var. 590 TL'ye. 50'ye 90 santim. Havlu. El düz havlusu bunlar. Bunlar mutfak havlularıydı. Bir de şöyle büyük 1490 TL 90'a 150 santim. Bir de böyle 590 TL'ye 50'ye 90 santim havlular var. Ucu şöyle püsküllü. Şöyle çizgili bir model var. Bunda da kırmızı etiket var. 470 TL. 50'ye 90 santim yine. 250 TL'ye. Bu mutfak havlusu. Karışmış. Şöyle bir model var. Bu da 350 TL.
Şöyle mutfak havluları renkleri 250 TL. Şöyle yeşili var. Bir de 250 TL'ye şöyle bir model var. Bir de şöyle 10.000 TL'ye ayakkabı çok amaçlı. Bir de şöyle iki yandan tutmalı renkli hasır sepet var. Bu şekilde genişliği, büyüklüğü bayağı büyük ama. Bunun fiyatı 2390 TL. Bakayım ölçüsü yazıyor mu? Evet. 70'e 40, 20 santim diyor. Yani uzunluğu 70 santim. Şöyle bir sepet modeli var bir de. Bunun fiyatına bakalım. 1090 TL bu da. Bir de böyle iki yandan tutmalı hasır örgü sepet var. Bunun fiyatı da 2390 TL. Bir de şöyle mum var. Bunun fiyatı da 1190 TL'ye. Bunun fiyatı 790 TL. Bunun fiyatı da 790 TL'ye vazo. Bu da kırmızı etiketli bir ürün. Bu da 1190'a düşmüş vazo. 650'ye düşmüş bu da. Bunun fiyatı. Şuna bakalım. 1490 TL. 1590 TL şöyle dekoratif tabak. Şöyle kenarları silikon, hava alabilen cam saklama kabı da 590 TL. Bir de şöyle büyük olanı var. Bu büyük olanın fiyatı da 790 TL. Şöyle Akasya'nın kağıt havlu da 790 TL. Şöyle mermer kaşıklık 1190 TL. Şu havanda çok ağır 1790 TL. 590 TL'ye şöyle kapaklı, kaşıklı. 990 TL'ye şöyle vakumlu ahşap sürahi. Bir de şöyle bardaklı karaf var. Bunun fiyatı da 1190 TL. Arkadaşlar buradan bugün çekeceklerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.